Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber orijinal ve replika krampon arasındaki farkı denemek için sahaya geldik. Bu kramponları bugün her ikisini de belli antrenmanlarla deneyeceğiz. Fakat geçmeden önce şunu bilmenizi istiyorum ki yetenek olarak sizin zaten ayaklara sahipsiniz, vücudunuz, her şeyiniz sahayı göstereceksiniz. Fakat ayakkabı bir futbolcunun olmazsa olmazlarından biri olduğu için bir ayakkabı sizin her şeyinizi sahada gösterir. Burada Adidas X var, burada Nike Mercurial var. Bu replika bir krampon. Bu da orijinal amatör bir krampon. Zaten içinde de yazıyor 19.3, 2019 yılına ait bağcıksız bir krampon. Bunu bir önceki videomda söylemiştim zaten, belirtmiştim. Bu kramponu da yeni aldım arkadaşlar. Arkadaşımdan temin ettim. Kendisinden 550 liraya aldım fakat şu anki fiyatı 800 bandında ve replika, bunu belirteyim. Nike Tempo çok önceden giymiştim fakat şu an için kullanmıyorum. Şöyle içini falan göstereyim size. Rahatlık açısından nasıl olacağını bilmiyorum. Sizlere göstermek adına şöyle altında göstereyim dişlerini. Orijinal kramponu az çok zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bağcıksız, bu bağcıklı. Önce orijinal kramponla sahadaki duruşumu, dönüşlerimi, topa vuruşumu, top sektirişimi, hangi kabiliyetleri daha iyi yapabildim mi, ayağımda konfor olup olmadığını, arada fark olup olmadığını hepsini size belirtmek istiyorum. Hazırsanız önce orijinalle başlayalım, sonra replika ile başlayalım. Aradaki farkı da videonun sonunda size bahsedeyim.
Şu ana kadar yaptığım hareketlerde arkadaşlar ayağıma herhangi bir teması yok. Sanki ayağımda ayakkabı yokmuş gibi dişlerini falan hissetmiyorum. Onun dışında top kontrolü, dönüşler hepsi gayet iyi. Yani amatör bir krampon çok uzun süredir ben de giymiyorum. Profesyonel krampon giyiyordum tam olarak. Şöyle söyleyeyim, ilk defa da bağcıksız giyiyorum. Bağcıksız giydiğim için hani biraz şüpheliydim ama bağcıksız çok daha iyi. Bundan sonra da tercihim olabilir. Adidas X zaten. Bundan sonra amatör olarak da olsa Adidas X bağcıksız bulabilirsem onu kullanacağım arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir problemi yok şu an için bana. Ayağım içinde çok rahat, konforlu. Yapabilmek istediğimi yapıyorum. Onun dışında herhangi bir problem yok. Şimdi birkaç tane şut çekeyim. Birkaç tane slalom geçiyormuş gibi zigzag yapayım. Öyle de bir bakalım. Şutta nasılım onu da göreyim arkadaşlar. Arkadaşlar krampona tam istediğim gibi hükmediyorum. Zaten sürekli kullandığım kramponun amatör olduğu için çok rahatım. Vuruşlardan daha çok görebiliyorsunuz. Ayağımda herhangi bir sıkıntı yok. Ağrısızı da yok. Dediğim gibi dişleri de hiç hissetmiyorum. O yüzden bana gerçekten önerir misin diye sorarsanız çok rahat bir şekilde öneririm. Amatör krampon giyebilirsiniz ama yani şimdi markadan markaya da değişiyor. Onun için bazılarının çivisi falan bile farklı oluyor, yerleri yuvarlak olabiliyor. AG taban, FG, MG taban. Hepsine dikkat etmeniz lazım. Bunlar suni çimde de normal çimde de kullanılabiliyor. Ama normal çimde verimliliği düşüyor. Böyle düşünün. Kramponun özellikleri bunlar. Çok rahatım. Şimdi bakalım replika kramponunda aynı rahatlığı hissedebilecek miyim? Ve replika kramponunda herhangi bir sıkıntı var mı bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kramponu da ayağıma göre olduğu için aldım. Şekil olarak siz de görün. Dediğim gibi şekil olarak herhangi bir sıkıntısı yok şu an. Yani dişlerini falan da hissetmiyorum zaten şu an için. Bakalım topla veya topsuz olarak koşuda herhangi bir ağrı belirtecek mi? Ve herhangi bir taşma söz konusu mu ona bakalım. Replika kramponu da deneyelim. Ondan sonra ortak bir sonuçta buluşuruz. İlk görüşte şunu söyleyebilirim. Kramponu kullandığımda, yani giydiğimde herhangi bir sıkıntısı yoktu ama koşmaya başladığımda biraz ayaklarım yana doğru taşmaya başladı. Yan kenarları böyle biraz daha basmaya başladı arkadaşlar. Onun dışında yandaki dişleri biraz daha fazla hissettim. Yani diğer kramponda neredeyse hiç olmadı. Koşarken kavucukları ezdiğimi yani hissettim. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Top sürerken de tam olarak topun hakimiyeti bende olduğunu söyleyemem açıkçası. Şimdi biraz topla sürme, top sektirme ve şutla bitirelim. Ondan sonra ortak bir sonuçta dediğim gibi videonun sonunda artı eksi yönlerini konuşalım.
Arkadaşlar her ikisini de denedik. Sürekli olarak giydiğim ve daha önce giymiş olduğum fakat kullanmadığım krampon. İlk defa giydim. Hemen şöyle siyahlaşmaları görüyorsunuz. Sağdan dolayı da olabilir. Fakat Adidas'ın kendi alt beyazı var. Çok da leke olduğunu söylemem. Ha, tabii leke ama yine de beyazlığını belli ediyor. Burada hemen mavi renk koyu bir rengi aldı. Onun dışında şöyle söyleyebilirim ki top sektirirken gerçekten çok rahattım. Gerçekten topun hakimiyeti bendeymiş gibi hissettim. Açıkça söyleyebilirim bunu. Düz koşular veya o sprint kenarlı slalom şeklinde olanlar da kesinlikle daha öndeydi. Çünkü dediğim gibi şuradan ayak taşması oldu ve şuradaki ya da bu tarafa bastığımda bu taraftaki dişler benim daha bu tarafa doğru yatkınlaşmama sebep oldu. Fakat bunda öyle bir şey, herhangi bir şey hissetmedim ve çok daha rahattım. Plase vuruşlarda ve sert vuruşta şunu açıkça söyleyeyim ki yani tam istediğim yerlere gitmedi. Topa tam hükmedemedim. Havadan vurmaya çalıştım, dibine girmeye çalıştım. Fakat yine de dibine girmeye çalışmama rağmen top yerden bir şekilde gitti. Fakat bunda gerçekten videoda gördünüz mü bilmiyorum ama <laughs> orayı çekebildik mi? Ama çok rahat bir şekilde hakimdim. Hem plase hem de sert şutta çok çok rahat bir şekilde istediğim yere gitti. Tam istediğim vuruşları ve gücümü hissettim. Fakat bunda hissedemedim açıkça söyleyeyim. Ha, marka olarak söyleyebilirsiniz ki hayır, onunla alakası yok. Çünkü dediğim gibi eğer ki bu da amatör bir krampon olarak olsaydı replika yerine kesinlikle bunda da aynı hissiyatı yaşardım. Ama dediğim gibi daha çok ön planda olan amatör krampon. Yani şöyle bir yüzde verecek olursam tercihim, hani replika almaya daha önceden sıcak bakıyordum fakat aldıktan sonra pek de memnun kaldığım söylenemez. Yani %80 olarak yine tercihim Adidas X her türlü olurdu. Hani yokluktayım, Adidas X bulamadım. %20 olarak replikaya yönelirdim arkadaşlar. Onun dışında havaya top attığımda falan kontrolüm yine bunda daha iyiydi. Çünkü daha bir baskın derisi var arkadaşlar. Şöyle sert bir deri, hakimiyet olarak şuralar mı artık daha avantaj sağlıyor bilemedim ama hani bunda topa hakimiyetten ziyade ilk dokunuşum iyi. Fakat top kontrolünü biraz daha iyi olması için bazı kısımlarında ayarlama gerekli tabii ki. Ama dediğim gibi her konuyu ele aldığımızda %80 olarak Adidas X'i tercih ederim. %20 olarak replikayı tercih ederim.
Şu an için bunu kullanmayı düşünmüyorum. Herhangi bir maça gidecek olsam halı sahaya veya antrenman olsun veyahut da lig maçlarına kadar olsun elimde bulundurursam kesinlikle bunu tercih ederim. Ve kalite olarak arasında çok fark var. Dediğim gibi şu siyahlaşmayı görüyorsunuz. Hemen iki topa vurdum. Şöyle gösterebilirim, bakabilirsiniz. Şuradaki zaten bu çıkıntı olmaması gerekiyor. Şuradakileri görüyorsunuz. Şurada beyazlamaları görürsünüz. Sanki tavan birazcık kayıyor gibi rengini atmış. Fark ettiyseniz kaliteden az çok anlarsınız arkadaşlar zaten giydiğinizde. Yani kalite olarak çok istediğim düzeyde değil. Fakat daha önceki bahsettiğim gibi hiç amatör bir krampon giymedim. Ama bundan sonra <laughs> artık durumlar böyle. Ülkemizde alım gücü çok düştüğü için kesinlikle olarak, kesin ve kesin olarak profesyonel bir krampon giyemeyeceğim için Adidas X'in her türlü, Adidas X de olmayabilir bu, Adidas'ın herhangi bir markasını kesinlikle giymeye devam edeceğim. Amatör olarak da olsa bundan sonra devam arkadaşlar. Bunu da artık <laughs> satarım büyük ihtimal. <laughs> Ya da elimde kalır, zor günlerimde yanımda olur. Fakat dediğim gibi halı saha dışında çok da giymem muhtemel değil arkadaşlar. Umarım sizlere fayda sağlamışımdır bu videomla. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hadi abone ol. İnternetin paylaş.
Korkmaz. Ya din ne oğlum ya?
Ya çıkar o çıkar. Çıktı zaten.
Ha bak. Aynen bak. Abi 9999.
10.000 olduk sayılır.
Ama 10 sayılır.
Hadi 10.000 kim?
10 bin olurum, olabilirim.